Tekrar işte hatırlatıyor. وَاِذْ أَنْجَيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ. Hani sizi Firavun'un zulmünden kurtarmadık mı? وَاِذْ أَنْجَيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُقَتِّلُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَٰلِكُمْ بَلَاءٌ مِّنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. Hani hatırlayın, biz Musa'nın zulmünden sizleri kurtardık ve yesumunekum su'el azab. O en çetin, en alçaltıcı bir azaba sizi sizi azap ediyordu. Yukattilune ebnâekum. Çocuklarınızı öldürmüyor muydu? Ha? Bir çocuk bile bırakmıyor. Bütün çocukları kesiyordu. Ve yestahyune nisâekum. Ve kadınlarınızı bırakıp hatta onların en mahrem yerlerine kontrol ediyordu. Bu kadın hamile mi değil mi? Yestahyune nisâekum. Ve fî zâlikum belâ'un min rabbikum azîm. İşte bütün bunlar başınızdan geçtiği halde nasıl olur da böyle düşünürsünüz? Büyük bir iş bu. Bu cürmün ne kadar büyük olduğunu göreceksiniz yakında. Kısacası yani tövbe etmezseniz leteravunnel cehim demek istiyor onlara. La ilahe illallah. Evet.